Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün konuklarım Alperen ve Eymen. Alperen'cim nasılsın?
İyiyim Mücahit abi, sen nasılsın?
Hamdolsun. Seni gördüm daha iyi oldum. Çok iyiyim. Eymen sen nasılsın?
Çok şükür abi siz.
Allah iyilikler versin. Şimdi arkadaşlar biz en son yıldızlar mertebesini okumuştuk değil mi?
Evet abi.
Bu yolcumuz yıldızlar alemine bakmıştı. Neyi görmüştü? Yıldızlar muhteşem bir ahenkle Allah'ı bize gösteriyorlar değil mi? Kendi lisan halleriyle.
Evet.
Şimdi arkadaşlar biz bu yolcumuzun ikinci mertebesine geldik. Ee, Eymen'cim bu yolcumuz neyi arıyordu? Neye bakıyordu?
Abi Allah tanım Allah'ı tanıyordu.
Çok güzel. Kainattan Allah'ı tanımaya çalışıyordu değil mi?
Tanımaya çalışıyordu.
Yeryüzündeki mahluklardan Allah'ı bilmeye çalışıyordu. Evet, şimdi ikinci mertebeden devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Sonra dünyaya gelen o yolcu adama ve misafire. Bakın bunu önemli olarak, e, ikinci defa zikretti önemli olarak. Misafir. Bu yolcumuz bu dünyada nedir?
Misafir.
Misafir. Aynı biz gibi. Biz de kendimizi hayal gücümüzle bu yolcunun yerine koyacağız değil mi? Sonra dünyaya gelen o yolcu adama ve misafire cevvi sema denilen ve mahşeri acayip olan feza, yani bu bulutların olduğu alem. Gürültüyle konuşarak bağırıyor, bana bak, merakla aradığını ve seni buraya göndereni benimle bilebilir ve bulabilirsin der. Şimdi arkadaşlar bulutlar alemi bizi çağırıyormuş. Diyormuş ki bulutlar alemi, ben senin Rabbini, ilahını sana gösterebilirim, tanıttırabilirim diyormuş. O misafir onun ekşi fakat merhametli yüzüne bakar, müthiş fakat müjdeli gürültüsünü dinler, görür ki zemin ile asuman ortasında muallakta, yani havada durdurulan bulut gayet hakimane ve rahimane bir tarzda zemin bahçesini sular. Hmm. Hakimane yani hikmetlice düşünülmüş bir şekilde zemin bahçesini sular. Ve rahimane, şefkatli bir şekilde. Yağmur bizim hayatımız için Eymen'cim ne ifade eder?
Abi şimdi mesela ortalık pisleniyor. Yağmur yağıyor, her taraf temizleniyor.
Değil mi? Yeryüzünü temizler, çok güzel.
Evet.
Sonra bizim hayatımızın devamı için gerekir değil mi?
Evet.
Bitkilerin, hayvanların, bizim hayatımızın devam etmesi için olmazsa olmaz.
Hayvanların.
Ve bakıyoruz arkadaşlar, bu çok rahimane ve hakimane şekilde indiriliyor. Ve zemin ahalisine ab hayatı, hayat suyunu getirir. Ve harareti, yani yaşamak ateşinin şiddetini tadil eder ve ihtiyaca göre her yerin imdadına yetişir. Ve bu vazifeler gibi çok vazifeleri görmekle beraber muntazam Muntazam ordunun, muntazam bir ordunun acele emirlere görünmesi, acele emirlere göre görünmesi ve gizlenmesi gibi birden cevvi dolduran o koca bulut dahi gizlenir. Şimdi mesela bakıyoruz bazen hava çok açık. Sonra bakıyorsun bir saat içinde böyle her yer kapkaranlık oluyor. Birden bulutlar böyle yağmuru bize adeta müjde veriyor değil mi? Sonra yağmur yağdırıyor Cenab-ı Hak. Sonra bakıyorsun Alperen bir süre sonra o bulutlar tekrar temizleniyor ve hava hala güneşli oluyor. Hatta bazen gökkuşağı, gökkuşağı çıkıyor değil mi?
Evet. <clears throat>
Evet. Birden cevi dolduran o koca bulut dahi gizlenir. Bütün eczaları istirahate çekilir. Hiçbir eseri görülmez. Sonra yağmur başına arş emrini aldığı anda bir saat, belki birkaç dakika zarfında toplanıp cevvi doldurur, bir kumandanın emrini bekler gibi durur. Bulutlar böyle toplandığı zaman sanki böyle adeta bir ordu, bulutlar ordusu bir kumandanın emrini bekliyor değil mi? Böyle emir geldiği anda o suyunu boşaltacak. Sonra o yolcu cevdeki rüzgara bakar, görür ki hava o kadar çok vazifelerle gayet hakimane ve kerimane istihdam olunur ki. Yine hakim ve kerim ifadelerini kullandı. Güya o camit cansız havanın şuursuz zerrelerinden her bir zerresi bu kainat sultanından gelen emirleri dinler. Arkadaşlar havanın her bir zerresi kainat sultanı olan Allah'ımızın, Rabbimizin emirlerini dinliyormuş. İlk dersimizde, ilk videomuzda bunu, bu mevzuyu okumuştuk değil mi Eymen?
Evet.
Evet.
Ne yapar? Nasıl dinler? Her bir zerresi evet dinler, bilir ve hiçbirini geri bırakmayarak o kumandanın kuvvetiyle yapar ve intizamla yerine getirir bir vaziyetle. Zeminin bütün nüfuslarına nefes vermek, canlılara nefes verir. Zihayata lüzum bulunan, hayat sahiplerine gerekli olan hararet, sıcaklık, ziya, ışık, elektrik gibi maddeleri ve sesleri nakletmek. İlk videomuzda buna biraz değinmiştik.
Evet.
Bakın e, havanın ne kadar değerli vazifeleri var bizim için, değil mi? Isıyı iletiyor, naklediyor, sıcaklığı e, ve ışığı, harareti, e, sesleri, değil mi?
Evet abi.
Hayatımız için bunlar hayati derecede önemli. Ve bütün nüfuslarına nefes vermek ve zihayata, hmm, evet. Ve sesleri nakletmek ve nebatatın telkihine vasıta olmak. Bitkilerin de neşri neva bulmasına, büyümesine, etrafa yayılmasına vesile oluyor.
Büyümesine.
Çok külli vazifelerde ve hizmetlerde bir desti gaybi tarafından gayet şuur kerane ve alimane ve hayatperverane istihdam olunuyor. Yani havanın arkadaşlar, Allah'ımızın havaya verdiği bu vazifeler gayet şuurlu. Değil mi Alperen? Hava zerrelerinde, havanın e, en küçük birimlerinde bu şuur, bu akıl, bu idrak var mı? Yok, değil mi? Ama bakıyorsun gayet hakimane yapılıyor. Bu bize neyi gösterir Alperen?
Allah'ın
Allah'ın emrinde olduğunu, değil mi? Aynen öyle.
Sonra yağmura bakıyor. Görür ki o latif ve berrak ve tatlı ve hiçten gaybi bir hazine-i rahmetten gönderilen katrelerde o kadar rahmani hediyeler ve vazifeler var ki güya rahmet tecessüm ederek, cisimleşerek katreler suretinde, damlalar şeklinde hazine-i Rabbaniye'den akıyor manasında olduğundan yağmura rahmet namı verilmiştir. Mesela arkadaşlar <clears throat> yağmur bize ne şekilde iniyor? Böyle tefekkür edelim. Ne şekilde bize gönderiliyor? Tane tane değil mi?
Tane tane.
Yağmurun tane tane gönderilmesi Eymen'cim sence Allah'a nasıl delil olur? Aklına bir şeyler geliyor mu?
Allah'ın olduğunu, varlığını, gücünü, kudretini.
Gösterir. Değil mi? Peki ee, bu bize nasıl gösterir? Mesela arkadaşlar bakın bazen bir çatının altından geçtiğimiz zaman yağmurlu bir havada o başımıza düşen damla bizi acıtıyor, canımızı yakabiliyor böyle kalın bir damla. Ama bakıyorsun arkadaşlar metrelerce yukarıdan binlerce damla geliyor. Trilyonlarca sayısını hesap edemeyeceğimiz kadar çok damla geliyor ve e, tonlarca su aşağı iniyor ama hiçbirimizi ne yapmıyor?
Acıtmıyor.
Acıtmıyor, incitmiyor değil mi? Bir yaprağa mesela bin tane damla değiyor ama hiç canımızı acıtmıyor. Yani bu ne kadar hikmetli, ne kadar rahmetli bir iş değil mi Alperen? Düşün yani hayatımız için yağmurun bu kadar önemi var ve yağmur bize o kadar latif bir şekilde geliyor ki hiç canımızı acıtmadan hatta bize zevk verecek şekilde geliyor değil mi? Yani e, harika bir rahmet hazinesinden geldiği belli oluyor değil mi? Evet. Sonra şimşeğe bakar ve ra'dı. Ra'd neydi arkadaşlar?
Abi gök gürültüsü.
Aynen. Gök gürültüsü. Gök gürültüsünü dinler. Görür ki pek acip ve garip hizmetlerle çalıştırıyorlar, çalıştırılıyorlar. Sonra gözünü çeker. Aklına bakar. Kendi kendine der ki, şimdi biz bunları tefekkür ettik arkadaşlar. Rüzgarın görevlerini tefekkür ettik. Havanın, yağmurun nasıl yağdırıldığını tefekkür ettik. Sonra kendi kendimize diyoruz ki, atılmış pamuk gibi bu camit, cansız, şuursuz bulut elbette bizleri bilmez. Bize acıyıp imdadımıza kendi kendine koşmaz. Ve emirsiz meydana çıkmaz ve gizlenmez. Peki nasıl olur? Belki gayet kadir. Kadir ne demek? Kudretli, kuvvetli, rahim, şefkatli bir kumandanın emriyle hareket eder ki bir iz bırakmadan gizlenir ve defaten meydana çıkar, iş başına geçer.
Kudretli.
Ve gayet faal ve müteal ve gayet cilveli ve haşmetli bir sultanın fermanıyla ve kuvvetiyle vakit be vakit cev alemini doldurur, doldurup boşaltır. Evet. Ve mütemadiyen hikmetle yazar ve paydos ile bozar tahtasına ve mahv ve ispat levhasına haşir ve kıyamet suretine çevirir. Ve gayet lütufkar ve ihsanperver, gayet keremkar ve rububiyetperver bir hakim-i müdebbirin tedbiriyle rüzgara biner.
Dağlar gibi yağmur hazinelerini bindirir, muhtaç olan yerlere yetiştirir. Bir çiçek arkadaşlar ne kadar zayıf bir varlık normalde. Bakın o çiçeğin büyüyebilmesi için güneşe ihtiyacı var mı?
Var.
Havaya,
Var.
Var.
suya var.
Var.
Peki o küçük çiçek bulutları kendine hizmetkar edebilecek bir kudret, kuvvet var mı o çiçekte?
Hayır.
Yok.
Yok.
Ama bulutlar ona hizmetkar oluyor değil mi? Yağmurlarıyla.
Evet.
Güneş ona hizmetkar oluyor. Bu bize neyi gösteriyor arkadaşlar? O çiçeğin ihtiyaçlarını bilen bir Rab, bir ilah, Allah ona bütün kainatı musahhar ediyor. Biz de arkadaşlar kulluğumuzu anlayabilirsek, Allah'a olan ihtiyacımızı anlayabilirsek biz de bu kainatta bir sultan gibi oluyormuşuz Alperen'cim. O zaman ne oluyor biliyor musun Alperen? O zaman değerli bir misafir oluyoruz yeryüzünde. Şimdi Rabbimiz bizi buraya misafir olarak göndermişti, değil mi? Ee, ama biz burada misafir gibi değil de ev sahibi gibi hareket etmeye kalkarsak, yani istediğimizi istediğimiz şekilde yapalım, e, hevamız, nefsimiz ne isterse hiç haram helal dinlemeden, gö- gözetmeden her şeye girelim dersek ne olmuş olur? Çirkin bir davranış olur değil mi? Kötü bir misafirlik olur.
Evet.
Evet.
Kötü oluyor.
Ama işte bu manaları okuyarak, şimdi Allah bize arkadaşlar hayal gücü vermiş, akıl, tefekkür edebilme kabiliyeti. Biz ne yapıyoruz? Bakın Rabbimizi böyle tefekkür ediyoruz. Allah'ımızı böyle tefekkür ederek biz nasıl bir Allah'a misafir olduk? Onun manasına eriyoruz değil mi?
Evet.
O zaman hayatımız çok güzelleşiyormuş. Mesela bu dakikalarımız ne kadar güzel geçiyor değil mi? Allah'ımızı tanıyarak, bilerek. Evet. Güya onlara acıyıp ağlayarak gözyaşlarıyla onları çiçeklerle güldürür. Güneşin şiddeti ateşini serinlendirir ve sünger gibi bahçelerine su serper ve zemin yüzünü yıkar, temizler. Enes'in, şey, Eymen'in söylediği bir mana. Yeryüzünü temizliyor yağmur, değil mi? Pırıl pırıl yapıyor. Ya bütün insanlar deseler ki hadi biz bütün sokaklarımızı, caddelerimizi, çatılarımızı temizleyelim ya, bir yıkayalım deseler. Ne kadar uğraşırlar değil mi?
Evet.
Evet.
Ama Rabbimiz bir saat bir yağmur yağdırıyor arkadaşlar. Her yer pırıl pırıl.
Her taraf.
Aynen öyle. Evet. İşte şurayı da okuyalım. Sonra Ra'dı dinler. Berke şimşeğe bakar, görür ki bu iki hadise-i acibe-i cevviye, şimşek ve gök gürültüsü. Tam tamına ve yusebbihur ra'du bihamdih ve yekâdu sena berqihi yezhebu bil ebsar ayetlerini maddeten tefsir etmekle beraber yağmurun gelmesini haber verip muhtaçlara müjde ediyorlar. Gök gürültüsü arkadaşlar ve şimşek yeryüzündeki o muhtaç varlıklara, bizlere yağmurun gelmesini müjde veriyormuş.
Evet.
Bakın ayette diyor ki gök gürültüsü Allah'ı tesbih eder diyor. Hani böyle çat diye bir gürültü geliyor ya. İşte o Allah'ı tesbih etmesiymiş Alperen'cim.
Evet, hiçten birden harika bir gürültüyle cevvi konuşturmak, gökleri konuşturmak ve fevkalade bir nur ve nar ile, ışık ve sıcaklık ile zulmetli cevvi ışıklandırmak ve dağvari pamuk misal ve dolu ve kar ve su tulumbası hükmünde olan bu bulutları ateşlendirmek gibi hikmetli ve garabetli vaziyetlerle baş aşağı gafil insanın başına tokmak gibi vuruyor. Bakın ne diyormuş bize? Gök gürültüsü. Her gök gürültüsünde bu manayı düşünebiliriz arkadaşlar. Başını kaldır. Başını kaldır. Kendini tanıttırmak isteyen faal ve kudretli bir zatın harika işlerine bak. Arkadaşlar bunu biz tefekkür edebiliriz yeryüzünde. Hayvanlar, ağaçlar, böyle bir onlarda tefekkür edebilme gibi bir kabiliyet yok. Akıl bizde var değil mi? O zaman gök gürültüsünde, yağmurda, her hadisede Allah'ı biz görebiliriz. Sen başıboş olmadığın gibi, bakın gök gürültüsü bize bunu, bunu bize ders veriyormuş. Başını kaldır, kendini tanıttırmak isteyen faal ve kudretli bir zatın harika işlerine bak. Sen başıboş olmadığın gibi bu hadiseler de başıboş olamazlar. Her birisi çok hikmetli vazifeler peşinde koşturuluyorlar. Bir müdebbir hakim tarafından istihdam olunuyorlar diye ihtar ediyorlar. İşte bu meraklı yolcu. Yolcumuz meraklıymış. Eymen'cim. Bu meraklı yolcu bu cevde bulut, bulutu teshirden, rüzgarı tasriften, yağmuru tenzilden ve hadisat-ı ceviyeyi tedbirden terekküp eden bir hakikatin yüksek ve aşikar şehadetini işitir. Âmentü billah der. Allah'a inandım der. Birinci makamın ikinci mertebesinde La ilahe illallahul vacibul vücudillezî delle ala vücubi vücudihil cevvu bi cemi'i ma fihi ma fihi bi şehadeti azameti ihatati hakikati teshir ve tasrif ve tenzil ve tedbir tedbiril vasiatil mükemmeleti bil müşahede fıkrası bu yolcunun cevve dair mezkur müşahedatını gördüklerini ifade eder. Evet. Teşekkür ederim katıldığınız için Alperen'cim.
Biz de abi çok.
Eymen'cim. Evet. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.